Tattoo'dan selamlar. Yapıştırmanın tek adresinde ne yapıyoruz? Tabii ki yapıştırıyoruz. Kime?
Efe.
Efe'ye yapıştırıyoruz. Çıkın çıkın gelin dedik. Efe de geldi. Uğur Taki Tattoo'ya gelin, size de yapıştıralım. Bakın yirmi dört santimlikler bunlar. uğur taki tattoo nokta com nokta tr'ye girip e, yirmi beş santim dövme diye yazarsanız bunlar görüyorsunuz arkadaşlar. Kaldırıyorum. Bakalım ne çıkacak? Çıkacak çıkacak, kim çıkacak? Medusa çıktı. Uğur Taki Tattoo'da yapıştırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Baloncukları böyle yaptıktan sonra toplu iğneyi alıyoruz. Sokuyoruz. Ama nereye? Dövmeye. Sakın ha deriye sokmak yok. Bakın böyle. Deriye sokmadan dövmeye sokuyoruz. Oturuyor. Birkaç saat hiç kıpırdamadan duruyorsunuz. Birkaç saat sonra bunlar gerçek gibi duruyor. Herkes sizi kıskanıyor. Çıkın çıkın gelin size de yapıştıralım.